Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hapını gelmez vakaduklu.
bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda
Ali Paran.
Sudenaz.
Demek derken bu de.
Sude, Alperen ve Umut yanımda. dört kişilik oyun, oyun oynayacağız. Şampiyonluk. dört kişiyiz. Şampiyonluk.
dokuz olsun.
dokuz. bir benim, iki Sude, üç Alperen, dört Umut. Bir ben e, bunu seçtim.
Abi yeni yeni oyun erkek mi?
Sude. Sude hadi seç.
Ben de
Ben de.
Bekle.
bunu seçiyorum.
Alperen.
Ben de.
Hadi Alperen.
Bunu kesin.
Umut.
Ben de.
Hızlı.
Lütfen. Onun yanındaki.
Dur dur Umut seçsin.
Onun yanındaki. Onun yanındaki.
Umut. Aman Alperen bir seç. Umut hadi bir tane seç.
Ah.
Tamam.
Tam oyunu yenemezsin. Ben beş. Ben beş.
Bu olsun. Sude seç.
Buraya.
Şanssız hadi.
Alperen.
Hızlı seçin ya.
Evet. Umut seç.
Bir.
Hayır, iki tane seçtin Umut.
Ah. Neyse olsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz Emir oyna.
Tamam hadi bir şey olmaz. Renkleri söyleyeyim. Ben maviyim. Umut sarı, Sude kırmızı, Alperen de yeşil.
Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle.
Alperen buraya gel. Alperen.
Alperen yanına kayacak.
Tamam.
O zaman bir, iki, üç başladı. Sude dikkat et.
Abi, Ali, Ali.
Bunlar bak böyle olduğunda aşağı düşüyorsun.
Biliyorum. Emir.
Hayır abi, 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 abi.
Emir. Alperen benim tuşuma çok basıyor Alperen. Ama Alperen böyle olmaz bak, vallahi oynamam.
Ben ne yaptım?
Elini böyle getireyim Emir. Vallahi ben elim böyle kaydı, uçtum aşağı.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Abi bekle, abi bekle. Hayır, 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 hayır. Abim bana kalk. Abim bana geliyor, abim bana geliyor, abim bana geliyor. Ya beni dövmedi.
<laughs> Ha ha, Sude kazandı. <laughs>
Ah, kafasına tek yedi.
Domates atın kafanıza.
Ağlamayın, hepinizden öndeyim.
Ağlama.
Ağlama bebek. Ali
Gidiyordu. Sude gel buraya.
Ali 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 Gabbar'ın Ali Gabbar Ali Gabbar.
<laughs> Alperen öyle uçtu.
<laughs> Ben dönersin zannettim orada bak.
Ah.
Böyle yaparsın bana gelirsin zannettim.
<laughs> Nasıl bağırdım?
Ağlama çocuğum, ağlama. <laughs> Bak ağlama diyorum sana.
Daha konuşmayı bilmiyor bebek.
Sen de elim ben ha. Lan Alperen yeter elini şuraya. <coughs> Burada kaldım ya.
Alperen buldu ya.
Aa, bu da buldu. Aa, bu da.
Buradan buradan.
Gelemiyorum. Ye.
Ağırma.
Ananın nikahı. Emir.
Havlama.
Bak bak.
Ne?
Yap.
<laughs>
İyi, Umut bak.
Hadi.
Ay bunu ben gitmek gerek.
Arkadaşlar Sude'nin eli e, incilmiş. Ona bir El Fatiha.
Ya. El Fatiha.
<laughs>
Bir puanı bile alamadım.
Ah.
Benim o da.
Pu am na na na.
Bu da benim.
O bir kere de
Ya.
O benim. O konu bana yeter o. O benim.
Oha ya yavaş Alperen.
O benim.
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
<laughs> En azından geçtim sizi.
Emir. Nasıl?
Burada bir, bir puanım hak etmiyor.
<laughs> Umut'a bak.
Aklıma tek gelir. Ben, ben.
<laughs>
Ya. Ay, onu Umut. Ay, ay, Umut. Ay, ay, ay. Benim peşimden geliyor.
Aa canavar dur.
Alperen git yanımdan git Alperen ya böyle yapma vallahi oynamam ha.
İlla Sude.
Evet Sude'yi kazandırdım. Alpiş.
Abi.
Ada. Ağlama.
Ağlama.
Hav, havlama.
<laughs> Umut ne çalıyor?
Havlama.
Konuşma.
Çabuk meyveleri ezberleyin.
Bu burada.
Üzüm, kiraz.
Muz, üzüm, kiraz, muz, üzüm, kiraz, muz, üzüm.
Aa aşağı uçtum ben Emir.
Üzüm, kiraz.
Tamam bak aşağı inmek yok. Son hakkın.
Ha tamam.
Ezberleyin.
Bak.
Kivi, kiraz, muz, kiraz, kivi, muz.
Kiraz mı? Kiraz mı? Kiraz mı? Kiraz mı? Kiraz.
Kiraz, muz,
Ne
Kiraz.
vişne, kiraz.
istiyor?
Ezberle meyveleri.
Mu, kiraz.
Ki, kivi, vişne, muz, kivi, kivi,
Mu, kiraz. Mu, kiraz.
Aha şunun dördü muz
Mu,
vişne, muz, kivi,
böyle.
kiraz. Mu, kiraz.
vişne, muz.
Muz buradaydı.
Aha muz burada burada.
Muz burada.
Burada da var. Alperen ittirme. Ezberle. Ananas, karpuz, vişne.
Karpuz, kiraz.
Ananas, karpuz, vişne.
Karp, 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 karp,
Ananas, karpuz, vişne. Ananas, karpuz, vişne.
Ananas burada. Vişne.
karp, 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 karpuz,
Ananas, karpuz, vişne. Ananas, karpuz, vişne.
Karpuz.
Ananas, karpuz, vişne.
karpuz, karpuz, karp, karpuz, karpuz,
Ananas, karpuz, vişne. Ananas, karpuz, vişne.
karpuz, karpuz, karpuz.
Ananas, karpuz, vişne. Ananas, karpuz, vişne. Vişne.
Ah.
Ah.
<laughs>
Aşağı uçuyordum.
Ama ölmem.
Portakal, ananas, üzüm, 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 portakal, ananas, üzüm.
Ananas, üzüm.
Aha.
Aa!
Aa!
Ben Emir'den kopya çekiyorum ha.
<laughs>
Ah, ben de.
Kopyacılar.
Abi.
Oo.
Amcık ağzını açtı gene bu.
Alperen ve <laughs> Sude aynı. Oğlum Umut ya, bunu neden seçtin?
Ne bu oyunu? Geri.
Oha lan, ne ara bitirdin?
Bu karnını.
Buradandı. Dur.
Buraya buraya.
Yeah! <laughs> Emir gel gel buraya gel. Çık buradan böyle gel. Öyle öyle şöyle git buraya git.
Oğlum neredesin?
Benim, ben seni karşıladığım yere git.
Ee, burası kapalı. Burası da kapalı.
Şuraya değil şuraya.
Emir bu şu araya gir. Dümdüz git çabuk Umut gitmeden git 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 git. Dön böyle git böyle git böyle. Buraya gir buraya. Ha yok git biraz daha git. Gir oradan. Koş koş buraya.
Ah.
Umut ne yemek yapıyor?
Ay piş kazandı.
Bu oyunda ben kralım. Ağlamayın.
Sen ağlama.
Ağlama.
Uf para dağıtıyorum gel al beleş.
Melek mi bedavaya melek verin bana.
Sen de kafana şey atın kafa kalmayacak.
<laughs> Hadi topla topla meyveleri meyveleri hadi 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 da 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 aha aha dolu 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 meyve.
Oğlum ben Umut'la oynayamam ki. Umut durmamaya ölüyor.
Ne yapayım, bir havuç yeter mi sana? <laughs> Anne!
Lan. Kafama bomba yedim. Lan. Şunu çekin ya.
Alperen dur bak Yiğit de beni Yiğit'in gidiyor. Bak Alperen.
<gasps> O kadar yaptım.
Tamam. Onlar benim, onlar benim, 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 benim.
Alperen şunların içine al. Bak yap. İyi otuz bir.
Ama
<laughs>
Otuz bir de tamamını ben verdim.
<laughs> bu sefer bende kafa kalmadı.
Yo ben de koydum. Ben bir sürü koydum.
<laughs>
Melek, melek.
Kopya çekmeyelim.
Oha, Alperen kazandı lan.
Ağlama.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle beraber eğlenceli şekilde dört kişilik oyunu oynadık.
Ya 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 ya.
Bu sefer farklı kuzenimle oynadık. Evet. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Yüz bin abone gelsin.
Bay bay desene geri.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Bye bye. Bye bye.